Arkadaşlar, değerli beni sevenler. Bugün o kadar bana güzel videolar attınız, resimler attınız. O kadar ben mutluyum ki mutluluğumun adı yok. Ne diyeyim ona. Ama bazı arkadaşlar yanlış anlamış, ona açıklama vermek istiyorum. Bugün bakımlarımı yapmadım. Randevularımı iptal ettim. Aslında Nur Hanım cumartesine erteledi ama ben cumartesine kadar beklemem. Yarın cuma 2 gün içinde bugünkü randevularıma bakmaya çalışacağım. Aşırı çoksunuz. En az 10 kişi var şu an sırada, listede. Bir tanesiyle kendimi toparladım. Güzelce bir konuşma yaptık. Birbirimize ısınmaya çalışıp inşallah kızımıza yardımcı olacağım. Ama diğer arkadaşlara bilmiyorum. Bu gece bakacağım mı bakmayacağım mı onu da bilmiyorum. Sadece bilin ki arkadaşlar bir saat 10'da yapılan bakım aparatla yapılmış bir bakım olduğu için hazır bir bakımda o. O yüzden bazı randevu alan danışanlarım, bir de danışanlarım demiş ki kendisi çok iyi bakımlarını yapıyor. Neden bizle konuşmuyor? Neden sizle konuşmadım? Çünkü o bakım aparatla olan bakım. Anlatabiliyor muyum size? Yani haftada iki kere çarşamba ve cumartesi profesyonel bakımlar oluyor. Ve o bakımlar profesyonel aparatla yapılıyor. O yüzden lütfen o aparatla yapılanla beni şey yapmayın. Kafanızı karıştırmayın. Şimdi bana çok güzel video gelmiş.
Ailesine, sağlıklı uzun ömür,
Ailesine, kendine sağlıklı, mutluluklu, huzur ver, uzun ömür ver, bir de para ver.
bir de para ver.
<laughs>
Amin.
Amin.
Ay.
Amin.
<laughs> Bir de para ver.
Amin. Amin.
Süper. <laughs> Ay çok mutluyum. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar insanlar bana mum yakmış.
Selam, merhabalar olsun. Merhabalar olsun. Hayırlı akşamlar olsun.
Canım benim.
Allah seni var etsin.
Sağ ol canım benim.
Allah senin evlatlarını mutlu etsin.
Ağzına sağlık.
Sen benim mutluluk sebepkarımsın. Sen benim iyilik sebepkarımsın.
Ay canım benim. Bak görüyor musunuz?
Sen benim şifacı meleğimsin. Allah seni var etsin.
Görüyor musunuz?
İyi ki varsın, iyi ki. Canım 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 benim, yüreğim sol yanım benim, gözlerine kurban olum, değerli insanım ben.
<laughs>
Hayırlı akşamlar canımın içi.
Görüyor musunuz?
Güzel ablacığım, Rukiye ablacığım.
Ay çok mutluyum burada.
Senin için yaktım. Ben pek
Teşekkür ederim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bunu çəkməliydim. Yığmışdım, baxırdım, dəfə eləyince hissə.
Çok teşekkür ederim canım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize.
Selamünaleyküm hocam. Seni seviyorum. Senin niyetine.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Her zaman daim kalbimdesin. Seni seviyorum. Tüm dileklerimiz kabul olsun.
Mayer Hanım, dualarım hep sizinle.
Teşekkürler canım. Benim de dualarım sizinle.
Maddi, manevi kötülüklerden Rabbim Allah'ımız başınızdaki belalardan, musibetlerden def eylesin inşallah.
Amin. Amin, amin.
Evet hocam. İyi misiniz? İyi olun həmişə.
<laughs> Ay canım benim ben.
Yaxşı insanlar Rəbbim qorusun. Amin deyirəm.
Amin. <laughs>
Selam hocam. Ben çok sevdiğim hocam. Çok çok değişti hocam. Allah sizden razı olsun. Ve
Sevgili Aybeniz ablacığım, seni yakıyoruz. Kardeşim Ömer Faruk askerde.
Teşekkürler.
Merhaba benim
Teşekkürler. Hepinizi göstereceğim ama sesinizi çok...
Allah'ın ve yarattığı melekler acıdan kederden gelmiş. Allah'ın ve yarattığı melekler.
Teşekkürler.
İşimin ilmi maşallah.
Teşekkürler. Teşekkür. Mayerizm. Doğum günün kutlu olsun. Ay canım benim, pasta bile yapmış. <laughs> Ay bir tanesiniz siz. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim ben. İyi ki sizleri tanımışım.
Mayer hocam, bunlar senin için.
Ay canım benim, çok güzel. <laughs> Keşke orada olsaydım. <laughs>
Selamünaleyküm, nur yüzlü meleğim. Teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler canım. Çok güzel.
Şifa.
Bakın ne kadar. Ay inanın telefonun beyni dondu. O kadar mesaj, o kadar video var ki.
Merhabalar benim canımın içi Aybeniz ablam, Mayer hocam.
Teşekkürler bir tanem.
Allah'ım.
Ay çok var. Aşırı çok var arkadaşlar. Dünden bile yapanlar var. Çok teşekkür ederim. Çok süper. Ay iyi ki varsınız. İyi ki ben sizi tanımışım. Görüyor musunuz?
Ay ne kadar insan. Belki bir 100 kişi var en az telefonda. Görüyor musunuz?
Allah'tan Mayer hocama her zaman sağlık, mutluluk ve çok güçlü olmasını diliyorum.
Amin.
Mayer'im, yeni yaşında musmutlu, upuzun yıllar diliyorum sana.
Ha canım. Sağ ol.
Kuzum ben bu kadar becerebildim, çok beceremiyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Yeni yaşın kutlu, mutlu olsun inşallah.
Amin.
Çocuklarınla, eşinle beraber, sevdiklerinle beraber olursun.
Amin. <laughs>
Mayer'im.
Mum bulamayanlar bile çakmak bile yaktılar.
Allah ve onun melekleri. Mayer.
Arkadaşlar sabaha kadar videolar gösterebilirim size. O kadar çok ki.
Canım hocam seni
Seslerini çok fazla dinlettirmiyorum arkadaşlar. Ama hepinize teşekkür ediyorum. Açılmadığım videolar henüz duruyor. Çoğu videolar açamadım. Şimdi çok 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 seviyorum sizleri. İyi ki de sevmişim. İyi ki de sizleri tanımışım. İyi ki de sizler için bu kanalımı açmışım. İyi ki de sizler için bir şeyler yapmak, eğer ki bugüne kadar yapmak bana nasip olduysa, sizlere mutluluk verdimse, sizlere hayatınızda bir mucize yaşattımsa ne mutlu bana, ne mutlu bana. Demek ki Allah beni bu yolda her zaman doğru yolda edenlerden eylesin diyorum ve sizlerle hep beraber hayatımıza devam edelim. Çok mutluyum. Videoların çoğusu açılmamış arkadaşlar. Bak bir tane takipçimiz dedi ki benim videomu görmedin. Doğru. Çünkü o kadar mesaj var ki hangi birine baksam. <laughs> Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi benim birkaç tane bakım yapacağım. İsterseniz dinleyin bakımlarımı, isterseniz kapatın. Fark etmez ama birkaç tane bakımımı yapacağım arkadaşlar. Siz dinleyin. Zaten konuşmuşken açık olsun telefon ve ben sizlerle de konuşacağım arada.
Bütün günü evde olmadım. Şimdi biraz olarak geldik. Biraz dinlenim dedim. Şiddetli şekilde bir baş ağrısı var. Bilmiyorum. Çok şeyde mi? Günlerde çok çalıştım ondan mı? Belki bir arınma yapayım. Arınmışken hem sizi hem kendimi arındırayım. Ağrı kesici içmeyi istemedim. Geçer dedim. Uykusuzluktan olabilsin dedim. Ama sizin dualarınıza çok ihtiyacım var. Alo. Merhaba, nasılsınız? Alo. Sağ olun, sizin de bayramınız mübarek. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Teşekkürler canım benim, teşekkürler. Amin, hep beraber. Şimdi biz ne alakalı bakım yapıyoruz? Tamam. Şimdi sana bakıyorum öncelikle, tamam mı? Bakalım neyin var neyin yok. Ay çok güzel bir kart geldi, biliyor musun ne geldi? Senin sesin duyulmuyor ama canlı açıp görebilirsin sana gelen kartı. Bir sincapın bak ha bir sincapın bir yılanın başının ezdiği geldi. Bu ne demek? Bu o demek ki sen düşmanların üstesinden artık geliyorsun. Birkaç tane düşmana yaptığın ritüel, dua her ne varsa sonucunda zarar vermişsin. Nasıl zarar? Yani sendeki ha. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ay. Niye diyorsun ki kaynanan mı yaptı diyorsun? Yapabilir mi? Evet. Hı hı. Hı hı. Ay. Estağfurullah. Yok. Resme bakmayayım ve dur. Burada zaten ölüm kartı geldi. Ve burada ne?
Evet. Parmağı olmasının resminden anlarız ama burada ne diyor? Sen düşmanların üzerinde zafer kazanıyorsun. Üç tane düşmanın henüz duruyor. Tek tek zarar görüyorlar. Tamam mı? Sen kaynananı kafana... Evet, evet, evet. Kafana koyma, kaynanan kendi şeyinden öldü. Onu kafana şey yapma. Yok yok, onun parmağı yok. Yok yok, parmağı yok onun. Senin sadece düşmanların zarar görüyor ve burada da onların tek tek ortaya çıkma, şu an çıkmama neden gizli şekilde zarar görüyorlar. Ve burada kurban geldi. Sen işlemlerini bitir, tamamen ferahla, tamamen kendine gel, tamamen maddi konuda yüksel, bir kurbanın var diyor burada. Ondan sonra diyor ki kartlar bana diyor ki bu insan çok güçlenmiş, ilim sahibi kadar böyle kendini yetiştirmiş, öngörüsü yükselmiş ve diyor ki burada herkes etrafına dört dönecek, yaranmak için eski dost ve düşmanlar yaranmak için elinden geleni yapacaklar. Hı hı, hı hı, hı hı. İyi yapıyorsun. O videolar zaten senin için ve darda olanlar için yapıldı. Ve şu an ben görüyorum ki sende olan bütün negatifler bozuldu. Ama bir tane varlık başının üzerinde durmuş. O görevli, tamam mı? O görevli, onun gitmeme nedeni sana bir şey yaptırıyor. Yani bu nasıl anlatayım? Senden bir şey istiyor. Yani bir bağ var seninle. O yüzden düşmüyor yakandan bu senin ya veya gitmiyor. Bu ancak ve ancak defne varlığı normal büyü bozmayla gitmiyor. Defne inancı ve isteği yüzünden yanına geliyor senin. Her sen veya ailenden biri defne ile ilgili istekte bulundukta, biliyorum yok, biliyorum yok ama o sizin nasipte olduğu için o sizin peşinizi bırakmıyor. Hem işlerinizi, tamam. Evi satalım. Allah'ın izniyle evi tez zamanda satalım. İşte sıkıntı oradan geliyor. Yani evet, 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 evet. Oradan geliyor. Orada acil Acil orada kan çıkartıp oranın negatifini temizlemelisin. Bak acil yap. Kendin mi yap? Yaptır. Ne yaparsan yap. Yeter. O evden bir kurtul. O ev bir lanet gibi boğazınıza çökmüş, ferahlamaya izin vermiyor. Sen şimdi çok iyi yerlerde olman lazımken sen daha imehliye imehliye çıkıyorsun. Anladın mı? Yani senin yerine o kadar büyüler bozduk, temizledi aynı zaman içinde ama sende zor yürüyen bir şey var. Bu genelde nasıl? Aynen evden dolayı. Sen gitsen 5 ay sonra da gitsen aynı sözü söyleyeceğim sana. Çünkü o ev sıkıyor. Hayır hayır, yeni büyü yok. Burada gördüğüm kadarıyla büyü yapanlara geri çevrilmiş, kendi zararlarını görmüşler. Sen tamamen temizlenmişsin. Hanen tertemiz, sen yükselmişsin. Duru gözün daha açılmış. Maddi konuda yükseleceksin. Çok iyi bir yerlere geleceksin. Dostun ve düşmanın sana yaranmak için elinden geleni yapacaklar ki sen onların yüzüne gülesin. Bir ev görüyorum. Evet. Evet, evet. Ev yaptıracağım. Dinle beni. Ev yaptıracağım. Bu evle alakası yok. Ya o evi satıp ev yaptıracaksın ya sana bir para geleceği ev yaptıracağım. Burada ev yaptırmak, huzur bulmak, çok istediğim bir şekilde, huzurlu şekilde evin olacak. Ama çok muhteşem. Bir de çocuk geldi. Ne çocuğu bu? Çocuk işte. Bebek geldi. Kaç yaşındasın? Bilmiyorum, bebek geldi. Aynen. Bebek mi istiyorsun? <laughs> Kaç tane çocuğun var? Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar? Eşin istiyor mu? Aynen. Doğru. Yok, o zaman boş ver. O zaman boş ver. Ya kızın kaç yaşta? Aa, canım benim. Allah güzel nasip versin. Yok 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 yok, yapamazsın yapamazsın. Çünkü bünyen kaldırmaz, psikolojin kaldırmaz. Ay yok yok, yapamazsın ama geldi burada. Bilmiyorum artık. Geldiyse ben söylüyorum ve ben sonuç olarak buradaki kartlar diyor ki bu insan düşmanları üzerinde zafer kazanacak ve düşmanını alt üst edecek. Yani direkt gözünün önünde düşmanın düşecek yere. Gözün göreceği o düşmanın nasıl düşüp perişan olduğunu. Hı hı. Maşallah.
<laughs> Hmm. Ay ne güzel. <laughs> Hı hı. Şu an gözümü kapattım. Evde, evin bahçesinde veya altında, üstünde oralarda mezar mı var? İşte o mezarlıkların negatif enerjisi biliyor musun? Hı hı, hı, mezar var orada. Evet. Hı hı. Hı hı. He. İşte senin geçen defa baktığımda görmedim ama şu an mezarlar olduğunu görüyorum. O mezar yüzünden o ev lanetli. Sen o evden hayır göremezsin. Boşuna o evle hiç şey yapma. Sat gitsin kurtul. Yani oranı satıp ucuza da satsan yeter ki sat. Niye biliyor musun? Çünkü evi o kadar negatif enerji boğuyor ki orada uğursuz ve şanssız bir yer olduğu için sizin genel hayatınızı etki ediyor. Yani değmez o ev için şey yapmaya. Bekletip tamam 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 onu oranı bir temizleyelim. Hı hı. Bırakır. Ben oranı temizledikte oradaki bütün iletişimi, oradaki varlıklar, ruhlar, bilmem neler neler hepsinin iletişimini sizle keseceğim. Biliyorum kaynıyor. O yüzden ben onu öyle bir şey yapacağım ki tamamen sizin yakanızdan düşecek. Hı hı. Hı hı. İcazet almak istiyorsun biliyorum. Zor gidiyorsun. Çünkü seni engelleyen birileri olduğu için evet o ev, o ev, o ev. Evet, evet. İnşallah. Evet. Onu sen profesyonel şekilde yaparsan, hakkını alırsan belki de şimdiye kadar çok yükselebilirsin. Yani onu bir başlatsın ama hakkını alarak. Hakkını almadan yaparsan baktığın insanların negatifi sana gelecek.
Hı hı.